Evet, günlük cilt bakımı nasıl yapılır? Hep birlikte izliyoruz. Göz çevremdeki deriyi göz temizleme ürünümle temizledim. Çok fazla hırpalamadım. Gözümde makyaj olup olmaması hiç önemli değil. Göz çevremdeki deriye özel bakım yapmak amaçlı gözümü temizledim. İkinci işlemim yüzümde. Temizleme sütü yüzümün 5 noktasına ürünümü bıraktım. Bir fırçam var, onu kullanıyorum. Eğer arzu ederseniz siz de alabilirsiniz. Muslukta bir parça nemlendirdim ve fırçayla yüzümdeki temizliği yapmaya çalışıyorum. Eğer bu ürünümü kullanırsam fırçasız yaptığımdan 2-3 kat daha fazla cildimde temizlik sağlıyor. Birkaç dakika bununla masaj yapacak olursam hem cildimi derinlemesine temizlemiş oluyorum fırçayla. Yoksa ne yapabilirim? Yoksa temizleme sütünü pamukla silebilirim. Evet, alnıma yapıyorum aynı şeyi, temizleme işlemini. Evet. Hemen akabinde ne yapıyorum? Üçüncü işlemim tonik. İki parça pamuğum var. Toniğimi pamuğun üzerine koydum. Alnımdan başlayarak temizleme işlemini gerçekleştiriyorum. İlk etapta zor gibi düşüneceksiniz ama yapmaya başladıktan sonra bunun dişinizi fırçalamak kadar kolay bir şey olduğunu göreceksiniz. Hemen pamuğumu çevirdim. Diğer taraftan diğer temiz yüzüyle bir kez daha geçtim. Her zaman boynumun altını da işleme dahil ediyorum. Evet, sıra geldi göz çevreme. Yüzük parmağıma bir parça ürün alıyorum. Göz çevremdeki deri çok ince ve hassas. Günde 2000 kez gözlerim açılıp kapanıyor. En çabuk kırışıklık burada oluyor. Hemen tampon hareketlerle ürünümü yedirdim. Kaz ayağı dediğimiz şu bölgeye. Kalanı kapağıma sürüyorum. Evet.
Cildimde ekstra bir bakım sağlamak istiyorsam serumumu kullanıyorum. Ben 53 yaşındayım. 16 yaşından beri cilt bakımı yapıyorum. Evet, cildime serumu sürdüm. Şimdi bunu yedirmeye çalışacağım. Çok gördüğünüz gibi büyük parçalar kullanmadım. Mercimek tanesi büyüklüğünde. Evet, serumumu yedirdim. Sıra geldi gündüz kremime. Çevresel faktörlerden korumak, güneş, egzoz, yemek yaparken yemek buharı gibi şeylerden cildimi korumak amaçlı ve bakım sağlamak amaçlı kremimi kullanıyorum. Koruma faktörü var. Cildimde 12 hafta sonunda sıkılık ve düzenlik sağlayacak bir cilt bakım seti. Cilt bakımında devrim diye nitelendirdiğimiz Novage serisi. Evet, kremimi yedirdim. Boynum her zaman işlemin içerisinde var. Gündüz olduğu için şu anda makyaj öncesine hazırlık yaptım. Evet, işlemim bu kadar. Kremimi yedirdim ve makyaj yapmaya geçebilirim. Gördüğünüz gibi günlük rutin cilt bakımı çok kolay, fazla vaktimi almıyor. Boynumdaki işlem de tamamlandı. Bu kadar. Teşekkürler.